Ya. 24 saat. Kapalı gözlerim. Kapalı gözlerim normalden öte. Kapalı gözlerim normalden öte. Biraz daha içsem düşecekmişim gibi. Umut kefenleri dikilesi geçmişe. Topraklarımda fareler yetişen mevsimi. İnsan nesli gel geri. Ezberim ilkokuldan beri rap benim. Selam dünyalı ben de sizdenim. Intro, outro hayatta böyle. Doğarsın ölürsün hayatta böyle. Bir anlık bir şarkısın hayatta böyle. Böyleyken böyle lan hayat böyle. Oturup kalktığın insanlara bak. Sokağa bak, şehre bak, bak. Yaşamak böyle bir şey işte yaşamak. Kendini farklı yerlerde tekrar aramak. Lise gömleği gibi derli toplu olmadı. Aklımın içi çek tetiği. Bu kadar basit sahi. Hayatım gözümün önünde bir film şeridi. 24 saat.